Bir yeni videodan selamünaleyküm olsun. Hemen yine karşıya geçeyim de. Şimdi geçen böyle bir video paylaşmıştım. Şuralara tutunayım da ya, tutunacak yer yok. Diz üstüne çökerek video çekiyorum ya. Telefonu doğruya bir şeye tutturdum bantla mantla. Şimdi geçen böyle kendimi gösterdiğim bir video paylaşmıştım. Çok teşekkür ederim. Herkes olumlu dönüşler yaptı. İşte abi kendini göster daha iyi oluyor, farklı oluyor. İşte kardeşim kendini göstersen daha iyi olur gibisinden. Valla şu an bugün tamam mı? Panda Corydoras hani işte dişi erkek ayrımını, yumurta toplama vesaire gibi şeyler anlattım. Ama abi inanılmaz tecrübeler yaşadım ya. Yemin ederim polisiye filmleri gibi gergin anlar, böyle mutlu anlar, stresli anlar falan yaşadım yani. Onları kesinlikle kaçırmayın, izleyin. O mob'dan yumurta topluyorum ya. Onları yani bir saniye bile ilerletmeyin ya. İşte tavsiye mi diyeyim, rica mı diyeyim. Vallahi çok tuhaf anlar da. Nasıl yani böyle stres mi desem, gerginlik mi desem, heyecan mı desem anlatamam yani. Hani anlatılmaz yaşanır o zaman. Sizinle birlikte gelin o anları yaşayalım. Ondan sonra da şey anlatacağım videoda. <coughs> Burası çok soğuk görüyorsunuz. Mont giyiniyorum. Halen daha Erzurum'a yaz gelmedi maalesef. İşte bu panda Corydoras'ların dişi erkek ayrımını, ondan sonra yavruları nasıl büyütüyorum. Tabii ben profesyonel bir üretici değilim. Tamamen kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Belki birine yardımcı oluruz babında. Ne bileyim işte öyle. Şimdi birlikte gelin videoya geçelim.
Yo, he he.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Videonun giriş kısmını değişmiştim. Umarım dediğim kısımları izlersiniz. Şimdi panda Corydoras'lar aslında dişi erkek ayrımını ilk başta hemen anlatayım. Ondan sonra da yanında komando Corydoras'ları da göstereyim. Panda Corydoras'larımızda dişi erkek ayrımı nasıl olacak? Şuradan eğer videodan, yani bunlar çok ürkek, yaklaşırsam kaçacak diye korkuyorum. Bakın şöyle iri olanlar dişi, küçük olanlar genelde erkek oluyor. Bakın şu altta duran var ya, bak canlandı şimdi. O erkek ama şurada iri gövdesi böyle erkeklerin düz geliyor. Dişilerin de böyle geliyor. Erkeklerin şöyle düz, dişilerin şöyle geliyor. Oval şeklinde. Yukarıdan bir çekim yapayım kaçmazlarsa. Yok, kaçtılar. Ben bunları dişi erkek ayrımını komando Corydoras'larda göstereyim. Onun öncesinde size güzel bir müzikli video bırakayım.
Bu komando koridoraslarda daha iyi, iri ufak oldukları, yani büyük küçük oldukları daha iyi anlaşılıyor. Bu sağ tarafta olanlar bakın küçükler. Şu hemen sola yüzü. Onlar erkek. Şimdi şu an sağ tarafta olan, bakın salyangozun orada olan erkek, onun hemen yanında dişi, onun hemen yanında olan erkek. Daha iyi anlaşılması için şimdi yukarıdan da çekeceğim. Dediğim gibi gövde kısmından daha iyi anlayabilirsiniz. Ben de zaten bunları yeni tecrübe ediyorum. Direkt tecrübemi buradan videodan aktarıyorum. Şimdi yukarıya alayım da <coughs> kamerayı daha iyi bir açı yakalayalım. Oradan göstereyim sizlere ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın dişilerin karnına bakın, oval geliyor. Erkeklerin karnına bakın, düz geliyor. Zaten yan yana yüzüyorlar. Bakın sol alttakileri iyi bakın. Gördünüz mü? Demek istediğim buydu yani. Dişi erkek ayrımı bu kadar basit yani. Belki tamam ilk zamanlar zor oluyor ama göz adapte olduktan sonra daha iyi anlaşılıyor dişi erkek ayrımı. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Ama yani bu benim kendi şahsi fikrim. Farklı yöntemler de varsa onları bilmiyorum.
Cinsiyet ayrımından sonra böyle küçük bir kabımız var. Ben bunları vidalı somonlarla hani akvaryumun üstüne koyabilmek için yaptım. Eğer ev ortamındaysanız herhangi bir böyle benim gibi ilkel icatlar yapmanıza gerek yok.
İlkel icatlara <laughs> gerek yok yani. İçine küçük bir hava hortumuyla şöyle, zaten onu da göstereyim. Şöyle bir çok hafiften hava çıkacak şekilde ayarladınız. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Saklama kabına hafiften böyle bir iki damla metelin atıyoruz. Yani suya karıştığında gözümüzle göremeyeceğimiz ama bizim metelin attığımızı bileceğimiz şekilde. Bakın şu an yok, gözle görülmüyor. Metelin de niye atıyoruz metelin mavisini? Elimiz yumurta toplarken elimizde işte ondan sonra ne bileyim oradan farklı bir parazit geçmesinde herhangi bir bakteri barınmaz. Parazit derse elimizden kolumuzdan herhangi bir bakteri barındırmamak adına böyle bir yöntem izliyoruz. Şimdi moptan yumurtaları toplayayım. Onu daha önce çekmiştim ama yine tekrar çekelim. Ondan sonra da koridoraslar hakkında tüm bildiklerimi aktarmış olurum inşallah. Faydalı bir bilgi olmuş olur. Ondan sonra bakalım. <laughs> Konuşmayı unuttum. Telefonu sabitleyemedim, kusura bakmayın. Şimdi zaten kamerada görünüyor. Şöyle yumurtamızı alıyoruz. Korkmayın yani kırılmıyor yumurta. Herhangi bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi pat şöyle buraya bırakıyoruz. Yumurtalar zaten sarı olunca dolu anlamına geliyor. Yavrular yumurtadan da ne zaman çıkıyor derseniz yumurtayı bıraktığı güne bağlı. Bazen bir bakıyorsunuz aldıktan bir gün sonra hemen çıkıyor. Bazen 3 gün çıkıyor. 5 güne kadar uzayabiliyor bu süre. Yavrulara da şimdi nasıl beslediğimi falan göstereceğim. Yumurta, aa bak mopla birlikte bir tane panda gelmiş buraya. Kazayla. Hemen onu yerine atayım da geleyim ya. Olacak iş değil ya. Neyse Allah'tan ki erken fark ettik de yani bir 10-15 saniye suyun dışında kaldı. Bir şey olmadı. Allah Allah. İlk defa böyle bir şey yaşadım ha. Ha yumurta topladığımı da çekeyim de. Şöyle alıyorum moptan. Pat buraya bırakıyorum. Valla ne kadar... Aa bir tane de bakın ilk defa yemin ederim bu videoda ilkleri yaşıyor. Şöyle göre yumurtadan çıkmış galiba. Burada balığımız büyümüş yani. İlk defa böyle bir durum yaşadım ha. Videoda gerçekten ilkleri yaşadım. Şu an hayretler içerisindeyim. Nasıl bir durum ya? Yemin ederim şu an çok şaşkınım ya. İlk defa böyle şeyler yaşadım. Şu an keşke yüz ifademi gösterebilsem ya. Belki konuşmamdan belli oluyordur. İlk defa hani Allah Allah ya. <laughs> Neyse bu video çok garip bir video oldu. Hiç böyle bir tecrübe yaşayacağımı bilmiyordum. İyi ki de böyle şeyler denk geldi. Videoda böyle doğal şeyler daha güzel oluyor.
Yani bilmiyorum ya, çok şaşkınım. Buna ne diyeceğim hiç diyebilecek bir şeyim yok ya. Ben hiç görmedim böyle mopta yumurtadan çıktığını. Genelde topluyordum. Birkaç gün aksattığım için demek ki böyle de olabiliyormuş arkadaşlar. Bu da hem bana tecrübe oldu hem de videoya tecrübe oldu. Yani sizlere tecrübe oldu. Yani ne kadar da yumurta toplayıp balıkları büyütsem de ister istemez acemiyim. Bayağı bir yumurtamız var ha maşallah. Şunları ben bir hızlı hızlı toplayayım, sonra videoya tekrardan devam edelim. Çünkü tekelle aşırı zor oluyor. Bunları böyle topladıktan sonra dediğim gibi havayı çok az açarak böyle kapağını kapatıyoruz. Gözlemleme yapın çünkü bir güne de iki güne de çıkabilir. Zaten yumurtadan çıktıktan sonra 3 gün kesinlikle yem vermiyoruz. Onlar kendi keselerinden besleniyor. Kendi keseleri nasıl oluyor hemen onu da göstereyim. Yanında zaten yumurtadan çıkan bazıları var. Onları açayım da kapaklarını. Böyle gösterebilecek miyim? Keseli. Ha, şurada bakın bir tane tombul var. Gördünüz mü? O tombullar tombul şeklinde olduğunda yeni yumurtadan çıkmış oluyor. Kendi keselerinden 3-4 gün beslenebiliyorlar. Onun dışında kese bitti, ne yem vereceğiz? Kesinlikle canlı artemia veya terliksi hayvan. Çünkü başka bir yemle yem yemiyorlar. Yani çok küçük oldukları için belki eksi 250 mikron yem bulabilirseniz tabii ondan verebilirsiniz. Ondan da bulabileceğinizi sanmıyorum. Yani aşırı küçük yem olması lazım. Burada 15 gün duruyor. 15 günden sonra ben şöyle şuraya alıyorum. 15 günden sonra bakın böyle 15 gün oldukları zaman hafiften renkleri belli oluyor. Burada da bir tane şehidimiz var. Renkleri belli oluyor. Ondan sonra demek ki yavrularımız büyüyor. Zaten artemia yedikleri bakın karınlarından anlaşılıyor. Karınları turuncu oluyor. Artemia yediyse zaten balığımız büyümeye doğru adım adım gidiyor. Burada bayağı bir yavru var. Kameraya pek çekemedim ama ondan sonra bir aylık olduktan sonra hemen onu da göstereyim. Bir aylık olduğu zamanlarda bu tankı alıyorum. Yani bu döngüyü daha yeni oturtturdum. İlk başlarda bayağı bir yavru öldürdüm. Tecrübesizliğimden mi desem artık, iyi bakamadığımdan mı desem. Bu döngüyü oturtturana kadar valla bir 200 tane yavru öldü galiba. Çünkü bayağı bir geçti, 3-4 ay, yok 3-4 ay değil de 2 ay falan kesin geçti. Çünkü ancak döngüyü oturtturdum. Onda bir aylık olunca da böyle oluyor. Bir aylık olduktan sonra üzerinde zaten lepistes falan da boylandırıyorum. Ama bir aylık olana kadar kesinlikle yalnız bakıyorum. Olabilir yani diğer balıklar vurabilir, vurmayabilir ama ben işimi garantiye alıyorum. Bir de çöpçü balıkları yani corydoras türleri obur bir tür. Ben günlük 2 öğün artemia vermeme rağmen yine zemin yemi atıyorum önlerine. Onu tırtıklıyorlar. Sabaha kadar işte gece giderken atıyorum. Yemediklerinde sabah çekiyorum. Çünkü obur bir tür olduğu için sürekli yiyecek bir şey istiyor. Eğer onu vermezseniz maalesef büyümüyor. İşte diyeceklerim bu kadar valla. Umarım faydalı bir video olmuştur. Veya faydalı olmasa da en azından görsele hitap edecek bir video olmuştur diye düşünüyorum. Benim tecrübelerim bu kadar. Belki yanlış yaptığım kısımlar vardır. Ben her zaman videolarımda söylüyorum, ben profesyonel değilim. Sadece bunları kendim deneyimleyip tecrübeliyorum. Herkesin eksiği olur veya fazlası olur, onu da bilemem. Videoda buraya kadar izlediyseniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.